Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sunar.
Arkadaşlar ilk rounda hoş geldiniz. Türkiye Kupası finalinin hemen arkasından çekim için geldik.
Evet.
Fenerbahçe hayırlı olsun.
Hı hı.
Önemli bir kupa ve gelecek sezon için aslında pratikte normal Türkiye Kupası çok daha fazla anlam ifade ediyordu. Avrupa Ligi elemesine sokması, Konferans Ligi garantilemesi.
Hı hı.
Bu sene maalesef ülkece takımlarımızın toplam performansı uzun süredir sıkıntılı olduğu için bu son sezonu hariç maalesef böyle bir ekstrası olmadı ama Fenerbahçe gibi büyük takımların kupa alışkanlığı olması zorunlu.
Hı hı.
Ben Türkiye Kupası'nı da dışarıda bırakılması hiçbir şekilde anlamıyorum. Anlam da veremiyorum uzun yıllardır. FA Cup alınca Manchester City deli gibi seviniyor. Kral Kupası alınca Real Madrid seviniyor da bizde neden böyle bir lig kupa ayrımı bu kadar keskin çok anlayabilmiş değilim. Dediğim gibi hatta bizim gibi ülkeler için çok daha anlamlı. Kupa sayısı da daha az. Orada lig kupası o vır zıvır falan da var.
Hı hı. Evet.
Burada değerli de bir kupa. Gelecek sezon alan mesela az önce anlattığım gibi Avrupa Ligi'nden başlayacak.
Hı hı.
Lig üçüncüsünden daha değerli bir performans aslında. Daha önemli. Ne diyeceksin maça? Yani maç zaten çok üstün olduğunu net hissettirdi Fenerbahçe maç boyunca.
Evet.
Ve çok erken hem çözüp hem de Başakşehir'e de çok aşırı fırsat tanıdıklarını düşünmüyorum açıkçası maç boyunca da.
Evet, ben de Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum. 9 yıl aradan sonra ihtiyacı olan bir kupaydı bu. Kesin katılıyorum bu arada.
Kesin.
Zaten Türkiye'de 2 tane kupa oynanıyor. Hani normal sezon akışı içerisinde bir lig şampiyonu var. Tabii ki daha çok daha kıymetli ama bir tane Türkiye Kupası var zaten. Başka seçenek yok.
Evet abi.
5 tane seçenek yok. <laughs> 2 tane seçenek var.
Yani.
O yüzden bence gayet kıymetli bir kupa. Hatta yani gelecek sezon başında da belki 2'ye çıkarma şansın var. Süper Kupa ile Süper Kupa finali oynayacak Galatasaray'la birlikte.
Tabii abi.
Daha doğrusu Süper Kupa maçında çıkacak. Bu arada güzel bir sezona başlamış olacağız.
Güzel.
Galatasaray-Fenerbahçe derbisiyle.
Uzun yıllardır olmuyor.
Heyecanlı başlayacak. Eskiden bizim çocukluğumuzda biliyorsun TSD kupası vardı. Keyifli, ben seviyordum yani. Muhtemelen o zaman takımlar çok hazır olmadığı için böyle sıkıntılı skorlar olabiliyordu. O yüzden caydılar biraz.
Bence benim çok üzüldüğüm bir şey. Bence mükemmel bir gelenekti.
Ben de çok üzüldüm. Evet ya, çok severdim.
Yani adı başka olabilir ama bir hasılat da getirebilecek bir şey.
Ve ciddi
Pazarlanabilecek bir şey. Yani niye bunu değerlendirmezsin ki?
Gerçi şeyden sonra biraz hani elemelerle çakışmaya başlamıştı. Mesela Beşiktaş hem Avrupa elemesi vardı. Sonra 2-3 gün sonra Galatasaray maçı vardı. Bir kere hatırlarsın böyle PAF takımla çıkıp 6-0 yenilmişti.
Hı hı.
Bu böyle şeyler yaşanmaya başlayınca kalktı ama güzel bir gelenekti, evet. Ama hakikaten güzel bir maçla başlayacağız gelecek sezon. Gelecek sezona bir derbiyle başlayacağız. Fenerbahçe çok rahat aldı abi kupayı. Ki zaten maçta yayında Önder Özen, Serdar Çelik, Onur Tuğrul'la birlikte konuştuk. Yani birinci dakikada zaten golü buldu.
Hiçbir dakikada acaba Fenerbahçe bu kupayı riske atıyor mu diye bir soru işareti bile oluşmadı. Gayet rahat rahat oynanan bir oyun. Çok kompakt buldum ben Fenerbahçe'yi. Yani ideal 11'lerden bir tanesiydi bence sahada. Yani hem İrfan Can hem Arda Güler, ikisi de kenar forvete ve merkezi sıkıştıran kanat hücumcuları. Zaten en ideal forvet ikilisi sahadaydı yine. Batshuayi'nin sakatlıktan sonra dönüşü zaten gayet olumlu yönde etkiledi Fenerbahçe'yi. Rahat rahat kazanılmış bir kupa. Arda Güler'e belki parantez açarız. Yani bir final performansı da çok etkileyici. 8 tane gol pası verdi. Ve ağırlığını koydu sahaya. Onun için de bence zaten sonrasında ailesiyle mutluluk tablosu da çok keyifliydi izlemek. Arda Güler için de ayrıca sevindim açıkçası. Yani bir kupayı o da hak ediyordu bu sezonki performansıyla.
Şimdi iki maç yaptı Fenerbahçe Başakşehir'le lig içinde. İlk maçı Fenerbahçe kazandı ama çok sıkı bir maçtı. Berabere de bitebilirdi gayet. Yani hatta bir pozisyon sıkıştı Başakşehir de aldı. Çok 0-0 gitti ve çok ekstra bir golle çözdü. İkinci maçta da burada 6 puan almış olmasına rağmen ikinci maçta da Başakşehir hem öndeydi hem de eksik kalmasına rağmen öyle o kadar da yoğun bir yaslanma durumu yok. 80. dakikaya kadar hani tabii ki yarı sahasında oynanıyordu ama böyle deli gibi pozisyon vermiyorlardı. Kendi kontratakları vardı. 2-0 yapıp maçı da alabilirlerdi. 10 kişiye rağmen. Yani aslında Başakşehir Fenerbahçe ile denge bulabilen bir takım. Kağıt üstünde 6 puan yazmış olsan da dengesiz maçlar oynamadı. Hatta maçları alabilecek noktalara da geldi. Ve ekstradan da Başakşehir bir aslında kendi Avrupa takımı olarak da konumluyor. Yakın dönemde Avrupa katılımlarında da iyi işler yaptılar. Onları da o yüzden tebrik etmek lazım.
Ki finalisti yendiler Fiorentina'yı bu sezon.
Aynen öyle ve net yendiler. Son 16'ya geldiler. Yani bir talihsiz bir tur yani. Sadece son maçtan tanımlamak gerekiyor bazı şeyleri. Başarılı bir Avrupa serüveniydi diyebilirim rahatlıkla. Onun da dışında bir Avrupa'ya gitmek için artık son bilet. Yani iki lig maçındaki konsantrasyondan çok daha kuvvetli, çok daha keskin bir mantaliteyle çıkmış bir Başakşehir. Beklenti olarak mı söyleyeyim bilmiyorum ama ben eminim böyle çıktıklarına. Daha üst seviye bir Başakşehir'i çok daha rahat yendiler. Bu aslında Fenerbahçe'nin artık bazı taşları yerine oturttuğunu gösteriyor son maçta olsa ama işte insan da soruyor yani.
Hı hı. Hı hı.
Zajc'tan faydalanmak için bu kadar beklemek gerekiyor muydu? Arda Güler'den faydalanmak için bu kadar beklemek gerekiyor muydu? Yani illa Rossi'ye bu kadar yüklenmek gerekiyor muydu illa? Yani çift forvet oynayacaksan geçen seneki İsmail Kartal takımıyla bir sentez gibi hissettirdi bana. Hem diziliş hem oyuncu rolleri.
Evet.
Oyuncu rolleri çok daha yakındı mesela ve çok o dönemde Fenerbahçe çok güçlü puanlar toplamıştı. Yani Trabzonspor'a makas öyle 20 puanlara çıkmamış olsaydı, hani 10 küsürlerde olsaydı belki biz şampiyonluk yarışı bile izleyecektik geçen sene. Çok güçlü bir ikinci yarı Fenerbahçe'si vardı. Ben Jorge Jesus'un dün kupayı alırken Biraz da lig serüveni üstüne düşünmesi gerektiği kanaatindeyim. Her ne kadar artık ayrıldı yollar ama eğer yani ligde daha da iddialı olabilirdi. Daha da net bir yarış olabilirdi. Yani yarış vardı ama Fenerbahçe hep kovalamak zorunda kaldı.
Evet.
Fenerbahçe hiç dengeye getiremedi yarışta. Dengeli bir yarış olmadı yani. Hep Galatasaray'ın hata yapmasını bekledi. Galatasaray biraz hata yaptı, Fenerbahçe biraz hata yaptı. Hep bir arada böyle bir iki boy bir mesafe vardı. Onu da telafi edebilecek maçlarda değerlendiremedi. Derbiler özellikle. Ama biz gördük ki bu takımın aslında kapasitesi tamamen sonuna kadar zorlanmış değil. Ben yine de tabii kalite eksikliği olduğunu çok net düşünüyorum. Bu takımda bu ligin starlarının oynaması gerektiğini düşünüyorum. Kaleci deyince 3-4 isim saydıktan sonra Altay'ı saymak, işte santrfor deyince ya senin santrforun 29 tane atmış. Çık sokağa ilk ikide sayan bile çok az kişi olur. Yani Abubakar'ın gelişinden sonra özellikle.
Evet.
Yani Abubakar uygunken almamak, bir kaleciye gitmemek ki bak dün sayayım sana. Altay, Serdar, Ferdi, Arao 4, İrfan 5. 5 tane yerliyle çıkmışsın. 5 tane yerli oyuncu var.
Yani.
Ya senin 4 yerliyle çıkmamına dair hiçbir sakınca yok. Fazla bile yani. Kalecin rekabete sokacak kaleci olarak İrfan Altay yerine Altay'ın yanına yine benzer seviye kısa vadeli ama tecrübeli bir kaleci koysaydı Fenerbahçe çok daha güvenli, çok daha sağlam bir yapı oluşturabilirdi. Normalde yabancı kaleciye gitmek bir lüks birçok takım için ama Fenerbahçe için değil. Fenerbahçe rahatlıkla yapabilir. Galatasaray'ın şampiyon Galatasaray yerli rotasyonu Fenerbahçe kadar iyi değil yani. Güçlü değil yani. Nicelik eksiği bile var. Nitelikli özellikle Kerem ve Abdülkerim'in çıkışı kapattı ama bu ekstra performans bunlar. Eğer Abdülkerim ilk sezonu adam hayatında ilk defa İstanbul'a gelmiş. Sallantılı bir sezon geçirse, Kerem de o ilk girdiği depresyondan çıkamazsa ne yapacaktı Galatasaray? Eline bir çare de yok kolay kolay.
Evet.
Gidip devre arası deli para saçarak bir şeyler denemek zorunda kalacak. Deneme.
Hı hı.
Doğal olarak Fenerbahçe'nin Ferdi gibi, Arda gibi, İrfan gibi ayrılma ihtimali olsa da Serdar gibi oyuncuları varken bence en azından mesela kalede top seviyeye yok aynen İsmail var rotasyonda.
Hatta İsmail.
Ya çok sayabilirsin. Hani beğenmesem de Samet var. Yine 11'e öyle böyle yazıyorsun. Biraz seviyeyi düşürse de.
Hı hı.
Ama şey de değil yani. Full artık bunun ne işi var burada? Hani bu adamla hiçbir şey yapılmaz noktasında değil. Tercih edilecek bir oyuncu değil ama kulübe için kabul edilebilir bir oyuncu. Şey için kabul edilir. Yani 11 için kabul etmem ama kulübe oyuncusu olarak yazıyorsun.
Kulübe kulübe.
Sonuçta bu kadar geniş bir yerli rotasyonu varken çok daha farklı hamleler de yapılabilirdi diye düşünüyorum. Biraz bazı şeyleri gösteren bir maç oldu. Bazı pişmanlıkların üstüne ders çıkarılması gereken, konuşulması gereken bir mücadele. Burada da artık iş tamamen yönetime düşüyor. Artık Jorge Jesus da bu biz alacaktık, biz Icardi alacaktık, istemedi. Aboubakar alacaktık, istemedi dedikleri hoca ayrıldı.
Hı hı. Evet.
O zaman artık Icardi, yani Icardi olmaz, Micardi olur. Aboubakar olmaz, başka bir şey olur yani. Abdülsamet olur. Neyse ne. Git Abdülsamet diye burada çok iyi bir orta saha var. Lens'in orta sahası.
<laughs> O yüzden.
Aklıma o geldi. <laughs> Anladın mı? Bir oyuncu bulmak artık yani ciddi bir şekilde kadroya baktığın zaman bak Arda Güler en iyi oyuncusu bence. Ben lig karmasında 11'e alırım ama belli bir pozitif ayrımcılıkla. Ya buna Rashica diyene de çok bir şey diyemezsin mesela. Adam sezon boyu makine gibi performans verdi.
Hı hı.
Zaniolo geldi kesilmedi. Desen Rashica yazan adama sen niye Rashica yazıyorsun diyebilir misin? Ben diyemem. Redmond performansını bir tık daha ilk yarıya da yayabilseydi diyebilir misin Redmond niye şey?
Yok diyemez.
Diyemezsin. Deli gibi önde değil yani Arda. Performanstan bahsediyorum. Potansiyel gidebileceği yerler. Uçsuz bucaksız. Ayrı mesele. Ferdi de bir aday ama sağ bekte değil mesela. Sol bekte de dengi var. Masuaku mesela. Yani Masuaku yazarsın. Onun dışında şu takımdan şu oyuncu Banko yılın yani o bölgedeki en iyi oyuncu diyebilir misin? Diyemezsin. Bunu zaten konuşmuştuk.
Evet.
Hatta yanlış anlamış sezon 11 yapmışız gibi.
Hı hı.
Ama kalite 11'inde Fenerbahçe eksik. Kalite 11'inde Fenerbahçe'nin en az 4 oyuncuyla temsil edilmesi lazım ki sen şampiyonluğa güçlü bir şekilde gidebilesin. Yani toplanan puan iyi bir puan. Hiçbir şey demiyorum. Şampiyonluk puanı mıdır? Çoğu sezonda öyledir. Ama aklıma benim hep şey geliyor. Bu Fenerbahçe şeye çok benziyor. Jose Mourinho'nun ikinci olan Manchester United'ı. Hatırlarsın. <coughs> Aslında çok iyi bir performans göstermişti ama kadro kalitesinden ötede bir performanstı.
Yanıltıcı. Evet.
<coughs> Özür dilerim. Aykut Kocaman'ın Fenerbahçe'si. Kağıt üstünde geriden geldi geldi. Son hafta ikinci oldu. Ama yarışın tamamen içinde değildi ki o. Kopmuştu yani. Koptuktan sonra geldi. O kadar aşırı belirleyici değil yani. Üstünden o baskı kalktıktan sonra nasıl olsa yakalamayacağım diye oynarken ikinci olunca sen şampiyonluğu oynamış olmuyorsun.
Hı hı.
O da kandırmıştı. O kadro da kandırmıştı. Ne kadar kandırdığını biz bir sonraki sene gördük. Benzer iskelet ne durumlara düştü yani. İlk devreyi 17. tamamladı. 16 mı 17 mi ne?
O yüzden kadronun gidişatı, kalitesini analiz ederken sadece puan baz almamak gerekiyor. Doğru bir kadro mühendisiyle böyle net bu Fenerbahçe oyuncusu, oh be gelirken mutlu olduğun şeyde demiyorum. İsim anlamında demiyorum. İlla böyle Baba Ronaldo gelmesine gerek yok.
Ya Kim Min-jae işte abi.
Evet abi yani diyordun değil mi? Bu adam top oyuncu.
Belli ediyordu yani.
Top oyuncu yani. Gidecek buradan diyorsun. Al Manchester, o da Manchester United'e gidiyor şimdi mesela. Top oyuncusu olması lazım Fenerbahçe'nin. Top oyuncusu yok. O yüzden de bu hikaye biraz şey okunursa, wishful thinking'de okunursa Fenerbahçe'ye zarar verir. Ya bu kadro yapıyor aslında dersen yani Beşiktaş, Galatasaray'ın mevcut durumları Fenerbahçe'den net önde yani. Hele ben Beşiktaş'ın daha da net önde olduğunu düşünüyorum.
Fenerbahçe taraftarlarının öyle baktığını düşünmüyorum ama umarım yönetim de bakmıyordur. Yani az çok hem etrafımızda hem de sosyal medyada ki Fenerbahçelilerin fikirlerini gördüğümüzde aslında bizim düşündüğümüzü düşünüyorlar Fenerbahçe taraftarlar da. Yani kadroda genel bir kalite eksikliği olduğunu ki hatırlarsan geçen derbiden sonra ben sahadaki görüntünün Fenerbahçe'nin lehine olduğunu söylemiştim. Yani biraz yüzüne çarpma olduğu gerçekleri Galatasaray maçı, son derbi maçı. Çünkü Fenerbahçe elindeki en ideal 11 ile sahaya çıkmıştı ve hiçbir şey yapamadı. Yani bu biraz hani kalitenin düşüklüğünü gösteriyor.
Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sundu.